Toksik Twitter'a girdiğiniz zaman güzel konular çıkıyor. Bu konulardan bir tanesi de sürekli şu az önce söylediğim şeyin retweetlenmesi yandaş adamlar tarafından. Birilerinin bunu yazması ve birçok insanın da bunu retweetlemesi. Büyük ihtimal troll olan. Twitter gerçekten çok ilginç bir mekan arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz YouTube bana bir tane daha strike attı. O yüzden Twitter'a gitmek zorundayım. Attığı strike'ı da söyleyeyim. Madem insanlar şey yapıyor değil mi? Abi biz işte eğlenirken cumartesi asosyallerini yani niye dinliyorlar, ne yaparken dinliyorlar? Biz işte eğlenirken, otururken, oyun oynarken falan bir yandan da işte aksın, muhabbet olsun, yalnız hissetmeyelim şeklinde o sebepten dolayı dinliyorlarmış. O zaman da biz muhabbet edelim. Bu tür konularla ilgili konuşalım. Şimdi bu konulardan bir tanesi de işte bu. YouTube'un bana takmış olması abi. Şimdi de teliften ihlal attı. Teliften strike attı ve inanılacak gibi değil. Çünkü internet üzerinde bir sürü film eleştirisi yapan kanal var. Ve bunları işte adil kullanım deniyor. Fair use deniyor yani. Yani 5'er saniyelik parça alıyorsun. Normalde ses bile kullanabilirsin. Ben ses de kullanmıyorum. Parçaları alıyorsun karışık bir şekilde. Üzerine de sen konuşuyorsun. Ve bunu çok ilginç bir şekilde telif ihlali yaptılar. Şimdi normal şartlar altında benim itiraz etmem lazım. İtiraz edildiği zaman YouTube ihlali atmış kanala iletiyor. Ve işin kötü yanı da şu ve bu çok kötüye kullanılıyormuş. Senin bütün kişisel bilgilerin de gidiyor o tarafa. İhlali atan ve sahte şeyde kurulabiliyormuş. Yani yabancılar bunu yapıyormuş. Türkiye'de ne kadar var bilmiyorum da. Karşı tarafa iletiyorlar. Bu zaten bir sıkıntı yani. Normal şartlar altında YouTube'un benim bu itirazımı, çünkü ben itirazımı yazdım. Sebepleri de yazdım. 3 kere yazdım. YouTube kendisi kabul etmiyor. Bana attığı mesajda üzgünüz, haklı olup olmadığınızı anlayamadık. O yüzden isteğinizi yerine getiremiyoruz, karşı tarafa iletemiyoruz. Çünkü karşı tarafa ilettikleri zaman şu oluyor. Eğer ortada bir telif davası varsa, bana telif ihlali varsa bana telif davası açmaları gerekiyor. Tamam mı? 10 gün içerisinde bana telif davası açmazlarsa haksız olduklarını kabul etmiş oluyorlar ve video geri konuyor. Şimdiye kadarki ihlallerde, ihlal iddialarında öyle olmuştu. Türk videolarda çok oluyor bu. En son Açela'da olmuştu mesela. Aynı şekilde ben neden bunun ihlal olmadığını anlattım uzun uzun. Karşı tarafı ilettiler. Karşı tarafta tabii ki telif davası açmadı. Ve öyle olunca benim videom geri yüklendi. Ancak şu an YouTube karşı tarafa iletmiyor bile. Ve sebebi de şu: üzgünüz, işte itiraz sebebinizi haklı olup olmadığınızı anlayamadık. Dolayısıyla karşı tarafa iletemiyoruz. Yani bunun bir hukuki mücadelesi olmalı. Gerçekten YouTube benim ekmeğimle oynuyor şu anda. Yani YouTube Türkiye'de kimse o adamlar, o adamları ben görmek istiyorum. Kim bu adamlar? Kim bu adamlar abicim? Yani yan tarafta sürekli tavsiye edilenlerde garip grup, Türkiye'den garip grup kanallar çıkıyor. Artı 90'lar, 140 journoslar bilmem neler falan çıkıyor. Şimdi bunu tavsiye edenler kim?
Bize bu baskıları yapanlar kim? Ve öyle garip şeyler ki arkadaşlar. Şimdi bazı seyircilerimiz diyor ya, abi sen nasıl oluyor da 600 binde kaldın, 601 binde kaldın? Hani hiç mi artmıyor? Arkadaşlar işin ben sizin matematiğini göstersem son bir ayda sürekli artı 100, artı 150, artı 100, artı 150 öyle gözüküyor. Yani o artı da şu anlama geliyor. Abone olanlar vs abonelikten çıkanlar, ikisinin farkı. Mesela 300 kişi abone olup 200 kişi çıktıysa artı 100'desin. Ve ben sürekli artıdayım. Artıda olmama rağmen abone sayım bir senedir değişmedi. Ama sürekli artıda gözüküyorum. Yani üşenmeyip bunları screenshot alıp böyle sürekli her hafta her hafta paylaşayım mı? Ne yapayım bilmiyorum yani. Her hafta paylaşayım isterseniz. Sürekli bu. Yani bu işin matematiği yok. İkincisi de şu arkadaşlar. Eskiden mesela aboneleri görürdük, görebilirdik. YouTube'un ilk başladığı zamanlarda. Sonra onu kapattılar. İnsanların abonelerini göremiyorsun. Kim bot abone almış, kim gerçek abone almış, bunları göremiyorsun. Onun haricinde bir de şu var. Benim paralı üyelerim artıyor. Yani 2006'dan beri kaç sene olmuş oluyor? 17 sene mi? 2006'dan beri 17 sene. 17 senedir YouTube içindeyiz, bazı şeyleri biliriz abi. Senin paralı üyelerin artıyorsa ücretsiz üyelerinin sabit kalması imkansız bir şey. Matematiksel olarak tabii ki imkanlı. Yani abone sayın aynıdır. Aboneler paralı üye olmuştur dersin. Ama pratikte bu imkansız bir şey. Yani millet gelecek paralı olarak, ben çünkü paralı üyelerini görebiliyorsun ya. Kim girdi kim çıktı onları görebiliyorsun abi. İnsanlar diyecek ki ben paralı üye olmak istiyorum. Ama başka insanlar bedava olduğu halde girmeyecek. Bu imkansız bir şey. Bütün bunları yaşadığımız için zorunlu olarak Twitter'a kayıyoruz biraz. Kaymak durumundayız. O yüzden şimdi ben Premium, neydi? Twitter Premium diye mi geçiyor? Paralı olarak aldım. O yüzden video yüklüyorum. Oraya da yüklüyorum yani. Ha şu anda reklamlardan para kazanma açıkmış ama nasıl oluyor nasıl bitiyor onu bilmiyorum. Ama yavaş yavaş YouTube'dan atılmaya, YouTube'dan kovulmaya ve Twitter'a geçmeye hazırlanıyorum. Bunu yapanlar kim? Bunu yapan insanlar kim? YouTube Türkiye'nin başında kim var? YouTube Türkiye'de bana bu kararı verenler, pardon özür dileriz biz bunu anlayamadık o yüzden karşı tarafa iletmiyoruz diyen insanlar kim? Bu karanlık insanlar, bu kapalı kapılar ardından yüzleri gözükmeden, kimlikleri gözükmeden, troll gibi yani. Yani troll gibi kimlikleri yok, yüzleri yok, hiçbir şeyleri yok. Otomasyon yapar gibi. Otomasyon da değil tabii ki. Bunu insanlar yapıyor ama bunu kim yapıyor? O adamları ben tanımak istiyorum. O adamları ben bilmek istiyorum. O adamların karşısına çıkmak istiyorum. Çünkü o adamların karşısına çıkarsam ben açık açık bunları konuşabilirim. Ha, varsa karşıma çıksınlar abi. Varsa karşıma çıksınlar. Bunları konuşalım. Çünkü telif suçunun ne olduğu bellidir. 2 kere 2 4'tür. Sen geri zekalıya yatar gibi pardon biz anlayamadık. Biz anlayamadık o yüzden hayır, anlayamadıysan eğer o zaman karşıya yollayacaksın. Telif mi değil mi, haklı mıyım haksız mıyım anlayamadıysan o zaman karşıya yollayacaksın. Yollayacaksın, adam bakacak. Haklı mıyım haksız mıyım diye. Böyle bir zorbalığa maruz kalıyorum şu anda arkadaşlar YouTube'da.
YouTube'da böyle bir zorbalığa ve arkadaşlar size biz kurban olduk diyen o sol gerici tayfa şu anda bu sosyal medya kanalları tarafından, siteleri tarafından el üzerinde tutuluyor. El üzerinde tutuluyor. Çünkü ele geçirmişler çünkü. Şimdi Twitter'a geçtik ya. Twitter'da başıma aynı şeyin gelmeyeceği de belli değil ki. Tamam Elon Musk falan filan diyoruz ama Twitter Türkiye'nin bu adamlar tarafından ele geçirilmeyeceği de belli değil ki. Twitter'ın Türkiye şubesinin. Kuzey, Twitter üzerinde Elon bu lobiyi dağıttı diye ne ağlamışlardı. Evet. Böyle işte arkadaşlar. Şimdi ilk konumuza gelecek olursak Twitter'a geçtiğimi anlatıyordum. YouTube'dan Twitter'a. Orada tabii ki şu toksiklik devam ediyor. Yani Elon Musk'tan önce de toksiklik vardı. Elon Musk'tan sonra da toksiklik devam ediyor. Biraz değişmiş olabilir belki. Onu fark ettim. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Öyle bir yerin çalışması için, çok fazla insanın gelmesi için toksik olmak gerekiyor. Toksiklik gerekiyor yani. O ortamın toksik olması gerekiyor. Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar, en çok böyle takipçisi olan Twitter'da böyle bir şey yazanlara bakıyorsunuz. Hep böyle garip grup saçma sapan şeyler yazarlar. Bir de böyle şeydir. Cevaplar da herkese açıktır ki böyle kavga gürültü çıksın. Ondan sonra yani hiç olmayacak şeyler yazar. Boşu boşuna, bir de senin nasıl oluyorsa senin ana sayfana düşer o. Saçma sapan. Nasıl geçen hafta mıydı o? Geçen hafta konuşmuştuk ya. Bak işte laikler, siz bizim atamız Atatürk'tür diyorsunuz. Ondan sonra da maymun dandan geldik diyorsunuz. İşte klasik bir Kılıçlar danışmanı yani. Klasik bir Kılıçlar danışmanı. Bunu yazıyor. Ünlü oluyor kadın. Ama iyi ama kötü. Ama iyi anlamda ama kötü anlamda. Şimdi onun elinde patladı. Ama birçok kişi nefretten dolayı takipçisi artıyor. O yüzden yani sen haklıysan bile toksik toksik davrandığın zaman yani ödüllendiriliyorsun. O yüzden ben de onu fark ettim abi. Ben de artık aman insanlar kızmasın, insanlar tepki göstermesin falan diye çok iplemiyorum yani. Yapıştırıyorum. Öyle saçma sapan tweetleri bazen yapıştırıyorum. Millet sinirlensin. Karşı taraf sinirlensin diye. Bazen tabii hukuki şeyler olabiliyor. Ulan diyorum hızımı alamadım. Onları tabii geri gidip siliyorum. Yani bu tehlikeli tabii bir olay. Türkiye'deysen Twitter tehlikeli. Twitter ateşle oynamak. Neyse işte bu bahsettiğim olay arkadaşlar. Yandaşların en çok paylaştığı şeylerden bir tanesi. İşsizlik yok, iş beğenmeme var. Şey falan demiş adam. Onu kaydettim mi acaba? Yok, kaydetmedim. Ama şunu demiş. İki mağazadan bir tanesinde bak eleman alınacaktır yazmasına rağmen burun kıvırıyorsunuz. Ondan sonra da iş yok diyorsunuz. Siz ne mezunsunuz mesela arkadaşlar? Mühendislik mi? Mağazada reyon görevlisi olmayı niye beğenmiyorsun? Çıkar reyonunu göster. Bu arada iki mağazadan bir tanesinde ne güzel yermiş lan orası. Hangi gezegen orası? Diyorum ya arkadaşlar, bunu yazan dalayarak olduğunun da farkında. Bak biz burada adamı gömüyoruz ya. Hani ciddi alıyoruz, trolü besliyoruz, adamı gömüyoruz. Ne oluyor işte? Hani bizim için de şey olmuş oluyor.
Ekonomi dönmüş oluyor. O salak salak konuşuyor. Bir sürü yandaş da bunu ciddiye alıp paylaşıyor. Şimdi trolü besleme diyorsun ama bir sürü yandaş da ciddiye alıp bunu paylaşıyor. Sonra biz de burada gömüyoruz. Ekonomi böyle dönüyor. Böyle toksik toksik ekonomisi bu. İki mağazadan birinde eleman alınacaktır yazmasına rağmen burun kıvırıyorsunuz. Ondan sonra da iş yoktur diyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakın kaç milyon işsiz var şu anda. Mesela o kadar milyon kişi, hepiniz mağazada reyon görevlisi olsanız işsizlik biter. Ne mezunuydunuz mesela? Nükleer fizik üzerine yüksek lisans yapan lisede fizik öğretmenimdi. Gene iyi canım. Gene iyi şey yapmışsın. Usan yazmış onu. Nükleer fizik üzerine yüksek lisans yapan kadın lisede fizik öğretmenimdi. Gene iyi abi. Reyon görevlisi de olabilirdi. Şu an büyük ihtimalle şey yapmışlardır. Mağazada çalışacak üniversite mezunu iki dil bilen reyon görevlisi. Alanında 10 yıl tecrübeli. Atanamayan polis olsun demiş. Üniversite mezunu gerektiğinde çağrı servis yapacak 10 yıl tecrübeli genç mühendis aranıyor. Tabii. 20 yaşında değil mi? 20-25 yaşlarında 10 yıl tecrübeli. Hasan, makine mühendisi okuyorum. Bir günüm İHA simülasyonları tasarlamakla geçerken diğer günümde çatal bıçak silerken dakika başı azar işitiyorum.